Bir çocuk gözleri bağlı olmasına rağmen bir makine gibi ameliyat yapıyordu. Bunu gören tüm doktorlar bunu nasıl başarabildiğine şaşırıp kalmışlardı. Fakat bilmedikleri şey onun gözlerinde gerçek bir mucizenin ortaya çıkmış olduğuydu. Yarım saat önce göğsünde asılı duran bir muskanın içindeki bir güç onun bedenine girmişti. Bu sırada bölüm müdürü onu görev sırasında uyuduğu için işten atmak üzereydi. Ancak hastanenin kurallarına göre ona bir şans daha verilmeliydi. Müdür ona bilerek çok zor bir sınav kağıdı verdi ve eğer geçersen kalabilirsin dedi. Açıkça görüyordu ki bu kağıt onlarınkinden on kat daha zordu. Ama çocuk şaşkınlıkla fark etti ki kitaptaki tüm cevaplar gözünün önünde apaçık görünüyordu. Hepsini ezberledi ve soruları hızla çözmeye başladı. Kağıdı teslim ettiğinde herkes şoke oldu. Tam puan almıştı. Bir öğrenci, "Aman tanrım, bu sınavın son birkaç sorusu müfredat dışındaydı. Ama sen hepsini doğru yapmışsın" dedi. Fakat aslında müdür o pozisyonu çoktan akrabasına vermek istiyordu. Bu yüzden çocuğu kopya çekmekle suçladı. Ona bir soru daha sordu. Garvin sendromunun nedeni nedir? Çocuk cevabı verdi. Ama müdür, yanlış. Doğru cevap gen mutasyonundan kaynaklanan doğuştan bir hastalık, dedi. Herkes çocuğun yandığını sandı. Ama çocuk, bana inanmıyorsanız Modern Endokrinoloji adlı kitaba bakın. Sayfa yüz yirmi sekiz onuncu satırın ilk kelimesinden itibaren benim söylediğim yazıyor, dedi. Ve gerçekten de aynı şey yazıyordu. Müdürün yüzü öfkeden kıpkırmızı oldu. Tam o sırada bir kadın, bu ilaçları bile ayırt edemez. Kesin tahmin yürütüyor, dedi. Test etmek için içeceğe bir kimyasal numune koydu fakat içine gizlice bir toz karıştırdı. Söyle bakalım bunun içinde ne var, diye sordu. Çocuk, yüzde iki mannitol enjeksiyonu, dedi. Kadın gülerek, gördünüz mü, bir şey bilmiyor, saçmalıyor, dedi. Aynı numuneyi tanıdığı bir öğrenciye verdi. O da duyar duymaz, bu ferrocide enjeksiyonu, dedi ve kendini çok yetenekli bir doktor sandı. Bu çocuk doktor olmaya layık değil, hile yaptı, diyerek herkesi ikna etmeye çalıştı. Önce tartışarak kurtulabileceğini düşündü. Ama çocuk özel görüşüyle tozun hala onun sağ cebinde olduğunu gördü. Cebi aranınca gerçek ortaya çıktı. Artık herkes çocuğun suçsuz olduğuna ve kalıcı iş alacağına inanıyordu. Ama müdür, sadece teoriyi geçtin, şimdi pratiği de vermelisin, dedi. Herkes, o bir numara. Bu çocuk onun gibi nasıl olabilir? Bu haksızlık diye düşünüyordu. Ama kimse sesini çıkaramıyordu. Müdür sahte bir deri parçası çıkardı ve önce örnek dikiş attı, sonra çocuktan aynısını yap dedi. Herkes çocuğun bu sefer kaybedeceğini sanıyordu. Ama çocuk gözlerine yeniden bir bez bağladı ve dikmeye başladı. Sonuç öğrencininkinden kat kat iyiydi. Müdür hayretler içinde kaldı. Yine de bahaneyle, bu sadece şanstı. Hastaneye böyle bir stajyer gerekmez, dedi. Tam o sırada müdüre acil bir durum haberi geldi. Bay Chen'in kız kardeşi kaza geçirmişti ve hamileydi. Olay yerine vardıklarında kadın aşırı kan kaybediyordu ve doğumu orada yapmak zorunda kalacaklardı. Ama çocuk bir bakışta bebeğin ters durduğunu ve ortamın çok kirli olduğunu gördü. Bu nedenle hem anne hem de bebeğin hayatı tehlikedeydi. Onu hemen hastaneye götürmeliyiz, dedi. Ama kimse onu dinlemedi. Van Hui kendini göstermek için doğumu orada yapmaya karar verdi. Fakat bebeğin bir ayağı çıkınca sıkıştı. O panikledi. Müdür de bir şey yapamadı. O anda çocuk, bebeği tekrar içeri itin ve derhal hastaneye götürelim, dedi. Herkes onun delirdiğini düşündü. Ama bir sonraki sahneyi görünce herkes dona kaldı.